tasarımcıdaydan başlıyorum zaten kısa videoları. Yine geldik internetin türlü türlü yalanlarına. Hadi bakalım. Bitmiyor efendim bu seri bitmiyor. Bit Dünya Kupası'na alkol sokanlar ilk şampanya bardağı görünmezlik pelerini gibi internet yalanları ile ilgili video çekmiş. Bitmeyecek de. Yine size birbirinden nacizane internette dolaşmış saçmalıkları izah etmeye çalışacağım, doğrusunu göstermeye çalışacağım. En başından en sonuna doğrusuna bakacağız birlikte. Hadi bakalım. O zaman başlıyoruz. Tasarımcı dayı. Efendim çok eski ama çok kişinin de inandığı gerçek olmayan bir olayla başlayacağım. Dediğim gibi eski bunu mutlaka görmüşsünüzdür ama... internette paranormal olaylara inanılmaz inanıyor insanlar. Böyle video izleyince götünle gülüyorsun ama alttaki yorumlara daha çok gülüyorsun. O kadar ciddi alanlar var ki anlamıyorsun ya nasıl inandım buna diye hafızanızda o haliyle kalmasın. Doğrusunu gösterelim. Biri Lady Gaga'nın Zeki Müren'den bunu araklaması ve bunu sadece bizim bilmemiz çok acayip falan diye paylaşmış. Bunun gibi birçok hesap hatta paylaşmış. Ne bu ya? Lady Gaga'nın bunu Zeki Müren'den araklaması ve bunu sadece bizim bilmemiz çok acayip paylaşmış. Bunun gibi birçok hesap hatta paylaşıyor bunu. Şimdi gösterildiği kadarıyla işte 1988'de Zeki Müren bunu albüm kapağında kullanmış. Bu şekilde 2013'te de Lady Gaga aynı şekilde nasıl oluyorsa kumaş kıvrımına kadar birebir araç Photoshop yani. Ya kullanmış. Sözde bu. Burada gösterilen Zeki Müren'in albümü yani iddia edilen işte Zeki Müren'in alkışlarla yaşıyorum diye bir albümünün kapağıymış. Ve Lady Gaga da Applaus gibi bir albümünün kapağını bununla kullanmış. Peki ne kadar gerçek. Şimdi efendim burada Lady Gaga gerçek olan tabii ki Zeki Müren'in böyle bir kapağı hiç olmamış. Hiç yapmamış yani. Böyle bir kapak hiç <laughs> dünya üzerine gelmemiş. Hint isimli bir moda magazin bloğu ile Life adlı dedikodu sitesi haberleştirmiş. Hint magazin Lady Gaga son kliminde Türk virtüezi kop... Ya, milletin eline ne geçiyor acaba böyle bir yalan sıktığında ya? Yıldı diye haber yaptı. Müzik eleştirmeni olay doğru diyerek durumu onayladı falan. Hikaye yani. Bir hikaye yazıyorlar. Daha sonra o hikayeyi böyle daha gerçekçi göstermek için farklı farklı isimlerle daha böyle gerçekçi göstermek. İzlenme mi yani? Bu albüm kapağı tamamen photoshop yani. Bir deli bir kuyuya taş atmış. E yine şimdi piyasaya çıkmış bir komplo teorisi. Disney ile ilgili, Disney Plus ile ilgili ya da işte birçok yabancı dizi ilgili bizim bilinçaltımıza oynuyorlar. Böyle bizim bilinçaltımıza <laughs> oynuyorlar durumu var takdir ederiz. Bazıları gerçekliği yansıtabilir belki bilemem ama çoğunluğu bunların komplo teorisine <laughs> öte geçmiyor. Şimdi burada da biri yine paylaşım yapmış. Milyon kere Disney nedir söyledim yine değil. Disney Plus özellikle zihin kontrolü için kullanırlar. Bu da yeni yıl çocuk dizi falan satan demiş. I love you satan yazıyor. İşte buradaki anlık görüntüye bakarak evet I love you satan yazıyor. Gerçekten öyle bu arada. Yani bu şop falan da değil. Üzerinde düzenleme yapılmamış. Ama olayın özü o değil. Bu bir dizinin bir sahnesi sonuçta. Hep beraber gelip böyle yerleşiyorlar yerlerine geliyorlar. Herkes yerine geldiğinde de I love you santa yazacak normalde. Ama çocuklardan ikisi yanlışlıkla yerlerini şaşırıyorlar ve satan yazıyorlar. Daha sonra orada Noel Baba şey yapıyor hani siz ikiniz yer değiştirin diyor gülümsüyor falan. Burada dizideki bir şaka. Tekrar çocuklar yerlerine geçiyorlar ve santa oluyor falan. Dizi de yapılmış. Bir şakadan ibaret bu aslında böyle anlık. Ama sadece o sahneyi alıp sanki çocuklar sadece onu yazmışlar ve o orada kalmış gibi. Bir izlenim. Ama bir noktada da yapmışlar yani. Bir noktada da hani orada farklı bir kombinasyonla da hata yapabilirmiş. Garip. Verilmiş. Tabi siz bunu yine sonuçta abi satan yazmışlar mı <laughs> yazmışlar diyerek de eleştirebilirsiniz. Bilmiyorum o size kalmış. Gelelim. <laughs> Aynen öyle baba yani. Yine böyle gündemden bir yalana. Efendim Dünya Kupası'nda Arjantin'i yenen Suudi Arabistan milli takım oyuncularına Rolls Royce marka otomobil hediye edilmiş. Başka takımı yendi diye her futbolcuya birer tane son model otomobil falan. Güzel hikaye. Olabilir mi olabilir tabii böyle bir şey de. Bu olmuş mu? Olmamış. Şimdi burada bunu Suudi Arabistan milli takım oyuncusu alışan <laughs> milli takım teknik direktörü olan öncesi katıldıkları basın toplantısında böyle bir otomobil hediye edilmesi falan olayının olmadığını bunların hiçbirini gerçeği yansıtmadığını zaten açıklamışlar. Yine biri çekmiş işte. Her futbolcuya birer araba hediye ettiler. Şu oldu bu oldu. Sonra haber olmuş. Enteresan. Bir de böyle doğru fotoğraf olan ama yanlış yansıtılan şeyler de var. Mesela fotoğraf doğru ama üzerindeki hikaye farklı. Alıyoruz bir görsel bir fotoğraf eskilerden. Buluyoruz. Hemen hikayeyi diziyoruz. Burada da mesela burası İran. Başka söze gerek yok demiş. Bir kadın böyle Atatürk portresinin böyle üzerinde tişörtünde olan şekilde gösteriyor. Buradaki fotoğraf doğru evet ama orası İran falan değil. Bu fotoğraf 2009 yılında. Chicago Turkish festival sırasında bir plazanın önünde çekilmiş bir fotoğraf. Yani Chicago'da böyle Türk festivali gibi bir şey yapılıyormuş böyle sürekli. Ve eskilerden işte bir sahnesinin bir fotoğrafı burada. Onlar da işte hemen İranlı bir kadının fotoğrafı falan diye tabii bize bir şekilde döndürmüş olayı. Onu paylaşan kişi. Tabii. Oy. Hani şey muhabbeti var ya haberleri takip etmezseniz haberiniz olmaz. Takip ederseniz de yanlış haberiniz olur. Durumu var birazdan. Allah'ım şu sık sık gördüğüm bir olay. O yüzden sosyal medyada hiçbir şey inanmıyorum artık. Hiçbir şeye. Yani... Böyle bir şey oluyor mesela patlıyor. Bütün influencerlar falan paylaşıyor olayları. Ben abi ya sikimde değil. Hayır ne bana ne amına koyayım. Orada arkadan tepkiler geliyor. Abi sen niye atmadın? 67 kişiye baktım hepsi atmış. Sen niye atma... Ne atacağım? Aradan iki hafta geçiyor. Onun yalan olduğu ortaya çıkıyor mesela. Ha, ne gerek var ya? Yani keşke bu teknoloji bizde de olsa dediğimiz bir muhabbet. Yani çok işin. Ha yapacağım. bak mesela bugün kendim tufaya düştüm. Aç benim story'yi bak. Emre Yücelen benim videoyu izledi sandım. Mal gibi attım yani. Gördüğüm gibi attım hem de. Allah kahretmesin rezil olduk. Halbuki o da yalanmış. En yakınındaki yaptı yalanı yani. Japonya'da görünmezlik pelerini icat etmişler. Falan. Vay muhabbet. amına Pelerinde bir ofis ortamında bir kadın arkadaşımız gösteriyor hani böyle. Bulmuş orada takılıyorlar. Bu kadar böyle bir teknoloji çıkmış ortaya. Kendi çaplarında eğleniyorlar orada. Mümkün mü? Değil. Burada gösterilen o görünmezlik pelerini muhabbeti yeşil perdeden ibaret ya. Yani. Perdeyi alırsın böyle tutarsın. Direkt işte After Effects'ten ya da Premiere'den falan. O yeşil rengi kaldırırsın. İki sahne çekersin yani. Bir ben varken mesela bir de ben yokken. İkinci sahnede onu kırparsın falan. Öyle bir muhabbet görünmezlik pelerini buradaki gösterilen yani. Bak bak bitmez yani. bak. Şimdi Katar'da düzenlenen 2022 FIFA Dünya Kupası maçlarının düzenlendiği stadyum ve çevresinde alkol satışı yapılmayacağı açıklanmış. Daha sonra işte maçları izlemek isteyen taraftarlarına alkol yasağını delmek için farklı bir girişime gittikleri. Yani böyle işte alkolleri böyle gizledikleri işte Coca-Cola ya da Pepsi'nin böyle kılıfıyla falan gizlediklerini gösteren paylaşımlar var piyasada. Çıktı bayağı da bu hani muhabbeti oldu. Hatta bak bir tanesi statlarda alkol tüketmenin yasak olduğu Katar'da işte Dünya bazı taraftarların bulduğu çözümler falan diye paylaşılmış. Şimdi burada paylaş görsellerin hepsi bu icinden vardı. Dünya Kupası maçları başlamadan çok çok önce zaten. Çok eskiye dayanıyor. Güncel fotoğraflar ya da görseller değil hiçbir. Coca-Cola görünümlü içeceğin kılıfının bu görüldüğü fotoğraf 7 Haziran 2022'de No Context Brits adlı bir Twitter profilinde paylaşılmış. Bu bir Yani ilk gösterilen fotoğraf bu. Diğer görsel de Pepsi kaplamalı olan versiyonda. 2015 yılında Birleşik Arap Emirlikleri'nde Pepsi kutu kola kervesi altında sokul. Bu bu arada bayağı bu Hani örneklendirme de yapmış olabilir paylaşanlar. Çünkü bu zaten yapılan bir taktik yani insanlar bunu yapıyor. İşte atıyorum StarTax'ın bardağını alıyor içine alkol koyuyor mesela yani. yani çok zor bir şey değil ya da kolanın içine koyuyor her neyse. Kulmaya çalışılan 48 bin kutu biraya aitmiş yani o baskın yemiş, tespit edilmiş vesaire onun fotoğrafı çekilmiş o. iki fotoğrafta biri gitmiş ayıklamış demiş ki Katar'da bir işte... Abi yarın okul malum. Bugün videoyu az kafede 11 gibi ise Grand'da bitikarken bise olur kardeşim. Aynen. Alkol tüketimi yasak olduğu için. Tamam. Sen geçen gün benim laf sokmama helalde aklında kalmış. Diyorum ya bir yayının programını ben yapayım demişsin böyle bir... Tukan abi iki küfür etsin. Oldu yarram bir de gelsen sen yap yayını desin. Ha. <laughs> bir yöntem buldu diye. Yazmış Mete'yi dizmiş oradan. Oradan yürümüş. Şimdi yine absürt bir haber ortaya çıkmış. İlk şampanya bardakları Mary Antoniette. Herhalde böyle okunuyor bilmiyorum. Ekmek yoksa pasta yiyin diyen kadının göğsünden alınan alçı modeliyle yapılmış diye bir muhabbet. Bu gerçek mi? Tabii ki değil. Bu bir şehir efsanesi. Zaten bu bardak işte ilk üretildiği zamanlar ya bu... Bardağın özelliği ne? meme kıvamında yani memenin kalıbını alarak yaptık. Sana çok farklı hissettirecek. Çok manasın. Söz konusu isimler hiç doğmamış ya da ölmüş. Dolayısıyla bu tarz işte falan... İç iç bitiremeyeceksin. Bir kişinin göğsünden alınan kalıpla yapıldı falan gibi haberlerin hepsi yanlış. Günümüzdeki şampanya Niye böyle bir, bir haber atarsın ya. Buna dayanmasa da tabi bu mimalde bir girişim yapılmış. Bunu biri akıl etmiş. 2014 yılında İngiliz sanatçı Jane McAdam Freud ünlü model Kate Moss'un moda endüstrisindeki 25. yılını ve 40. doğum günü kutlamak için sol göğsünün şeklini yansıtan bir kadeh modeli <laughs> Neden amına koyayım neden? Hazırlatmış. Günümüzdekiler buna dayanmıyor ama 2014'te böyle bir girişim bir kere yapılmış ya. Yani. Bunun dışında ki bütün haberler tabii yok efendim. ilk yapılan şampanya kadehi şuradan şu kalıpla alındı falan hikayelerine de inanmamak gerekiyor. Şimdi bir de şeyleri çok seviyoruz da böyle UFO falan haberlerinin dışında Aa. bir meteor falan düştüğü zaman doğal olayları bu tarz şeyleri çok seviyoruz. Baltık <laughs> denizine meteor düştü paylaşılan birçok görüntü var yine piyasada dolaşan. Burada videoda denize doğru bir yine amatör kamera ile çekilmiş izlenimi var. Yani meteor denize düşüyor. Müthiş bir görüntü ve o anda kesiliyor zaten görüntü. Şimdi burada paylaşılan video atmosferimize giren gerçek bir meteorun düşüşü falan değil. Görüntüyü video içerik üreticisi ve bilgisayar grafik sanatçısı Elias Vilnat tarafından yapılmış ve paylaşılmış. Hatta YouTube kanalında ve sosyal medya hesaplarını After Effects ve DaVinci Resolve kullanarak hazırladığını belirtmiş. Ama biz tabii ki böyle şeyleri çok seviyoruz. CGI falan görüntüler, bu tarz şeyler yapılmış işleri hemen alıyoruz. Benim Oğlum bir tane şey var. John Wayne, Tom Cruise'un falan suratıyla bir herif içerik üretiyor lan. Birebir. Hiçbir farkı yok mesela. Ben açtığım zaman diyorum ki ulan Gerçek mi ya? oluyorsun. Tom Cruise ya. Şu işte deep fake'ler, cartlar, cırtlar Ama inanılmaz aynı yani. Baltık denizine meteor düştü falan diye paylaşmış birileri işte. Gördüğünüz gibi yine birçok internet yalanına bakmaya çalıştık birlikte. Çok enteresan olaylar olmuş. Daha da olmaya devam ediyor. Bunlar sürekli birikiyor. Ben de zaman ayırmaya çalışıyorum. Umuyorum ki sizin de bana ayırdığınız zamanı hak etmişimdir. Tekrar yeni bir videoda yeni internet yalanlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eyvallah görüşürüz. Bye. Eline koluna sağlık. Yani internette bayağı evet yalan haber dönüyor.